Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Önemli bir konu var ve bu konu hakkında bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü çok soru geliyor. Öncelikle pandemi başladığında borsa ne durumdaydı? Pandemide ne duruma geldi? Pandemi bittikten sonra borsamız ne oldu? Nereye gitti? Neler oldu? Pandemi başlamadan önce, pandemiden önce borsada marj %20, işte devre kesiciler yok, cezalar yok. Birkaç büyük oyuncu borsada istediği gibi at koşturuyordu. Ve pandemiden önce borsada %70, %75 yabancı vardı. %30 ya da %25 yerli yatırımcı vardı. Şirket sayısı da azdı. Pandemi başladı. Amerikan borsaları çöktü, Avrupa borsaları patladı. Bizim borsamızda öyle bir patladı, öyle bir patladı. %40 borsa düştü. %40. Yani 112 binlerden 67 bin, 68 bin liraya geldik. Sonra borsa daha fazla düşmesin, borsa batmasın, borsadan herkes kaçmasın diye devlet borsaya el attı devletimiz. Ne yapıldı? Hemen bir varlık fonu kuruldu. Bu fona bazı şirketler aktarıldı ve bu şirketler belli dönemlerde hisse geri alımları yaparak borsanın toparlanması ve yükselmesi sağlandı. Bu ilk adımdı. İkinci adım borsadaki şirket sayısını arttırmak, şirketleri borsaya yönlendirmek, borsaya çekmek, halka arzlara hız verildi ve bazı düzenlemeler yapıldı. Makas %10'a düştü. Marj, bazı yeni düzenlemeler, yeni cezalar geldi borsadaki işlemlerle ilgili. İşte kredili işlem yasağı, işte brüt takas, tek fiyat, işte tek fiyattan emir. Böyle düzenlemeler geldi ve şirketlerle ilgili de yeni bir pazar düzenlemesi oldu. İşte yıldız pazarı, ana pazar, alt pazar şeklinde bir takım başka düzenlemeler yapıldı. Şimdi burada asıl önemli olan bu düzenlemelerden sonra ne oldu? Borsada havuz büyütüldü, havuza para aktarıldı. Havuza giren para çok fazla olmaya başlayınca bu havuzu kim kurdu? <coughs> Devlet kurdu. Ve bu havuza şirketler para koyuyor, yatırımcı para koyuyor, oyuncular para koyuyor ve buradan devletin de artık bunun kaymağını yemesi lazım. Bu işten de devlet o bal dolu havuza parmağını sokup parmağına balı bulaştırıp parmağını yalaması lazım. Bu işin kaymağını yemesi lazım. Ve artık yeni bir düzenleme yolda.
Kripto paralar pandemide bir coşkuydu ve kripto paralarla ilgili bir düzenleme yapılacak ve yapılıyor. Bu kripto paraların yanına hisse senedi piyasası, borsayı da dahil ettiler. Eskiden ya da eski demeyeyim, şu anda zaten borsada al sat yapıyorsunuz, işlem yapıyorsunuz. İşlem yaptığınız bankaya komisyon bırakıyorsunuz. Aracı kurumuna komisyon bırakıyorsunuz. Şimdi devlete de komisyon bırakacaksınız. Devlet de bu işten devlet de payını alacak. Bir yerde bir para dönüyorsa, bir yerde bir rant, bir para varsa oraya devlet gelir, çöker, payını alır. Bu işler böyle kardeşim. Şimdi borsaya yeni düzenleme geliyor. Devlete vergi vereceksiniz. Yeni vergimiz hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Bu borsadaki robotlar sürekli gün içinde al sat al sat al sat yapıyor. Bu robotlar ne olacak? Onlara vergi verecek mi? Onların vergisi ne olacak? Onlar da vergi verecek. Onlardan da işlem vergisi kesilecek. Ve borsadaki yeni dönem herkes günlük al satçı trade'ci olmayacak. Herkes orta vade yatırımcı olacak. Fazla işlem olmayacak. Fazla işlem olmayınca hacim olmayacak. Hacim olmayınca da ne olacak? Hacim olmayınca da biraz tahtalar dökülecek, biraz geri gelecek. Şu an bu dökülen tahtalar, bu geri gelen hisseler bundan kaynaklanıyor. Biraz köpük alınıyor. O yüzden bir süre böyle sakin, korkmadan, panik yapmadan yolumuza devam. Malınızı kaptırmayın. Bu dediklerimi sakın unutmayın.